sekiz Ocak iki bin yirmi dört Bansko'dayız. Todorka bin yedi yüz yirmi beş metre ee, deyiz arkadaşlar. Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Todorko, Todarsko teleferinden indik. Manzara nasıl? Manzara enfes. Manzara enfes. Evet, Bilge hocamın ee, davetiyle Bansko Kayak Merkezi'ne geldim. Hakan hocamın Vadiliğinde de e, pistleri geziyorum. Bütün e, pistleri göz gösteriyor bana. Hah, tutamadım da. Şu ara geçiş noktasından bakın aşağı en zirveye çıkmak için bir şey var. E, teleferik kullanmamız lazım. O teleferiğe doğru e, gidiyoruz. Manzara, ortam bence perfect dostlar. Perfect. Burada normalde e, pist yok ama insanlar burada kaya kaya burayı e, şu genişliğe bakar mısınız ya? Pist oluşturmuş. Oo. Oo. Otoban mübarek biri düşmüş, ona bak hemen yardım edecek, görüyor musun? Evet. İşte bu. İşte kayakçı. İşte pist. İşte manzara. İşte Bansko Kayak Merkezi. Performansı burada şimdi gösterebiliriz. Allah Allah deyip geçti genç Osman. Oo. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan kayalım gökteki, oradaki sevgili. Allah Allah! İşte bu, işte bu. Perfect! Woo! Bu güzeldi, bu güzeldi. En keyif aldığım tur bu turdu. Bu turdu. Abim nerede bu arada? Ee, Orhan hocam. Orhan hocam nerede? Orhan hocamı göre. Ha geliyor, geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Orhan hocam bekleyelim. Şu teleferiğin e, altına geçeceğiz. Oradan e, buranın en yüksek e, tesisine çıkıp orada bir manzara yapıp oradan istediğimiz yerden aşağıya böyle ineceğiz. Müthiş, müthiş. Tek bir zirveden dağın eteklerine yayılmış müthiş bir kayak merkezi arkadaşlar. Ben ben çok sevdim. Siz de bence seversiniz dostlar. Haydi bakalım. Abimi göremedim. Abim herhalde aşağıya gitti. E, teleferin altına. Ben de peşine bir gideyim. Ha gördüm gördüm. Orada. Evet abi devam devam. Devam.
Yeşil. Ya orada bir yeşilli gördüm. Her gördüğüm sakallı deden zannetme derler ya. Ee, seni dedem zannettim. İki saattir bekledim. Geldi. Baktım dedem değilmiş. <laughs> Türkiye'nin değil tabii. Balkanların doğası en güzel. Ya başka yerlerde gitmedim. Şimdi haksızlık etmeyeyim. Ee, şeyi de söylemiyorum ama ee, bence çok güzel kayak merkezi yapmışlar. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Foto gondolada manzara bu şekilde dostlar. Anlatmaya gerek yok. Şimdi tesisin altına girdik. Plato tesisine geldik. Ee, burada rakım bin, iki bin yüz kırk üç metre. Ee, üst çıktığı rakım ise arkadaşlar iki bin beş yüz on sekiz metreye çıkacağız. Evet, plato için takipte kalın. Ee, kayak merkezi aksiyonlar için takipte kalın. Hoşçakalın.